Abdurraufyň ogurlanandan 141 gün geçdi. Ol mektebe barýan wagty adam ogrular tarafyndan ogurlanan bu çaganyň ogurlananyny ene eşidip, onuň ýüreginde gam ody tutaşyp, çagasynyň gelerine garaşýardy. Onuň azat bolmagy üçin hiç hili maglumat ýok. Bu mesele boýunça iň dertlisi onuň gözlerinden gam ýaşlary. Onuň gözlerinden gam ýaşlary sil bolup akyp, her bir daş ýüreklere ýüregi eritiyor. Abdurauf täze ýylda 10 ýaşar boldy. Garaňky otaglarda elleri zanjyrlar bilen bagly. Onuň ene atasynyň mähri we muhabbetine zaruraty bar, amma ol öz ömrüni hoşluk bilen asudalıkda geçirmekçidi. Amma agyr dertleri çekmek bilen hoşluklaryny hemmesine elinden berip, hazır hem ol ogry, kezzap we zalymlaryň elinde. İşkence astynda oňa Allah ýardam etsin. Hawa siz aziz görüjilere salam we saýgylarymyzy göndermek bilen her ýerde bolsaňyz janyňyz sag bolsun. Ilki bilen 1400-nji ýylynda täze baýramyny sizlere gutly bolsun aýtýarys. We ýene hem bugünki barnamamyzda men Faizullah Türk sizleriň huzurlaryňyzda. Hazır bolsa Abduraufyň enesi ta 141 günden bäri diýseň ne halatlar bilen geçirdi, nähili dertler çekdi, sahnany sizlere goýberýäris ki görüp ötüň. Hormatly görüjiler, biz bugünkü barnamamyzda ýaş çaganyň enesi bilen gepleşigimiz geçirmek bilen dowam ediyoruz. Hormatly görüjiler, biz bugünkü barnamamyzda ýaş çaganyň enesi Abdurauf janyň enesi bilen gepleşigimize dowam ediyoruz. Birinji sowalymyz sizden, Abdurauf siziň näçinji ferzendiňizde?
Bismillahirrahmanirrahim. Abdurraufjan ikilenji farzandim bolýarki, birinji ogul özü. Bir nazana ferzendim.
Siz her ýylda ferzendiňiz bilen täze baýramlarda, täze ýyllarda ýa haýt baýramlarynda näme hoşluk wagtlar geçiriyordunuz, nirelere gidiyordunuz, nähili geçiyordu wagtyňyz?
Köp ýagşy wagtlary hoşluk bilen ötürýärdik. Dostlaňka, ýaryňka, haýtlarda, tazilerde märeklemala barýardyk. Amma köp ýagşy ötýärdi. Köp hoşluk bilen ötürýärdik.
Bu täze ýylyň gelmegi bilen Abdurauf çagaňyz, jigerbendiňiz ýanyňyzda ýok. Bu täze ýyl size nähili bir täze ýyl, nähili derdiňiz bar?
Bu täze ýylymyz köp bir kyn täze ýyldy, amma jahanym ýalak ötdi bilerden. Bahadyr Abduraufjan ýokdy, jaýy boşdy, gapdalymyzda ýokdy Abduraufjan. Ama awal täze ýyl gün köp kyn kyn gündiki. Aýdara ýene täze ýylyň mübarek bolsun diýere hiç kim ýokdy. Ana bu ýerde köp kynçylykdy biler, köp kyn ötdi.
Allah özü kuvvet versin. İnşallah ol zalimler Beyik Tanrı Teala'dan tapsın. Bizler Tanrı'ya tapşırıyoruz. Abdurrauf 1399 yılında oğlandı ve hazır 1400. Yıla kabat geliyoruz taze yılı boldu. Abdurrauf neçe yaşa girdi?
Abduraufjan 9 doldurup 10'a girdi. 10 yaşadı.
10 yaşı beraber boldu.
Bale.
Abdurrauf hoş günlerinde taze hayt bayramçılıklarda nähili hoşluk ediyor, nirlere gitmek istiyordu, näme etmek istiyordu?
Kavmi xişinka, dost yarınka, atası bilen bile gidiyordu. Haytlan marakla geliyordu, taziller marak geliyordu. Köp hoşluk ediyordu Abduraufjan.
Yani hayt bayramlarda her yana gitmek, komşu işin gitmek ne istiyor?
Ewa, kavmi xişinka köprak istiyordu, gidiyordu.
Abdurrauf ogurlanan güne şular ýaly onuň gyz dogany hem diýseň ol ogry kezzaplar tarapyndan işkence bolan, urulan, munuň diýseň size köpräk kaýsy azar berdi? Aýa Abdurraufyň alyp giden neme siz gaty gynanýorduňyz ýa gyzyňyzyň urlanlaryna?
Gyzyňkam olam ferzendin, onkama köp azar berýärdi, amma Abduraufjanky köprak. Bahadyr joýy onuň boş, joýy haly onuň. Her lahza, her saniye onuň aydan kepleri, kepleşenleri, yürüşenleri hemmecigi gözünde görünüyor onun. Joýy belli onuň. Ama şüple joýy boş onuň. Ama bu köp kyn bilere.
Minnetdar sizin ahirde aýtjak bir sözüňiz bolsa sizden diňliyoruz.
Abdurauf barasında ne?
Indi näme aýdasyňyz gelse, mesela ýa täze ýylyny gutlaýarsyňyz, täze ýyl inşallah dua etsin millet diýorsuňyz.
Bizde milletin tazilen merakliyon, bizde milletten haýyş etýän Abduraufjana dua etsinler ki Abduraufjan tez wagtda, tezlikde sag salamat, can saglygy bilen inşallah şu zalimlerin elinden azat bolsun, tez dubara ağuşumuza gelsin, ağuşumuza dualı bolsun.
İnşallah.
Millet şu umidde musulmanlar, milletimiz hem şu duanı etsin ki dubara Abduraufjan sag salamat pes uy joyuna, kavmi xish yonuna gelsinler.
İnşallah. Minnetdar sizden bizlere wagt bereniňiz üçin.
Teşekkür.
Hormatly we aziz Erkin Ses we Türkmen Sesi muhlislere, elbette bizler hem gene hem bir bar yetip gelen taze ýyl bayramımıza kutlu bolsun diyoruz. Elbette Abdurrauf 1399-njy ýylda diýseň ogry kezzaplar tarapyndan ogurlandy we hazir hem diýseň işkence altynda. Elbette yetip gelen taze ýylyň bereketi bilen Abdurraufyň tapylmasyna Allah dergahyndan dua ediyoruz we elbette ol ogry kezzap zalimlara hem diýseň Allah özü tevfik berse we Abdurrauf diýseň maşgalasynyň ýanyna goýberse ki görüşüňizden bul ene ata her gün ahu nala bilen ki 141 günden beri diýseň rahat yok, dertleri bar. Allah bulara hem inşallah sabrı cemil bersin. Allah Abdurrauf hem diýseň öz sayesinde saklasyn. Hoş, sag boluň.